Hepinize merhaba arkadaşlar. Ceren lerdeyiz? Hoş geldiniz. Bugün San Sebastian Cheesecake Mukbang yapıyoruz arkadaşlar. Bugün tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Çünkü bir ağzımı açarsam çok acı konuşurum gibi bir konseptimiz var. Ama ondan önce size acayip bir şeyin haberini vermek istiyorum. Tam olarak bu videonun atıldığı gün, yani bugün <laughs> 21.30'da canlı yayınım var arkadaşlar Nono Live'da. Zaten bunun duyurusunu bir videoda yapmıştım ama birkaç videoda daha yapmam lazım. Çünkü Nono Live'da o videoları mesela izlememiş olanlar gelip diyor ki oha abla sen burada yayın mı açıyordun, ben bilmiyordum, neden kanalını duyurmuyorsun falan diyor. Aslında ben topluluğumda falan paylaşıyorum ama orada görmemesi çok normal. Her videomda hatırlatmaya çalışacağım. Bugün Nono Live'da canlı canlı yemek yeme rekoru kırıyorum arkadaşlar. Çok dev bir yiyecekle böyle bildiğiniz kronometreyi açacağım. Soruyordunuz ya canlı canlı hani bu videoların hızlandırılmamış hali nasıl ya da bazıları inanmıyor ya mesela benim o rekorları kırdığıma. Akşam 21.30'da canlı yayına gelip Nono Live'da aşağı yorumlara linki sabitleyeceğim arkadaşlar. O linke tıklayıp şimdiden takip ederseniz 21.30'da canlı yayına geçtiğimde size mesaj gelir. Zaten Instagram'dan da yukarı kaydır stories atacağım. Oradan da takip etmiyorsanız takip ederseniz anında haberiniz olabilir diyorum. Dev bir yiyeceğin canlı canlı rekorunu kıracağım. Mutlaka hepinizi bekliyorum desteğe. Cerenlerdeyiz ailesi olarak bana desteğinizi hissettirmenize ihtiyacım var arkadaşlar. Şimdiden gelenlere çok teşekkür ederim. Ayrıca biliyorsunuz ki Mete tamamen konsept değiştirdi ve Mukbang kanalı oldu. Çok acayip anılar anlatıyor. Bugün de saat 18.00'da bizim Mete'yle nasıl tanışıp en yakın arkadaş olduğumuz <laughs> çok komik bir hikayesi var <laughs> onun kanalında. Onu da izlerseniz bayağı bir gülersiniz diyorum. Videoya geçiyorum şimdi. Arkadaşlar. Güzel San Sebastian cheesecake. Ama daha güzellerini yemiştim bu arada. Ben hiçbir kavgaya girmiyorum. Ben izleyicilerimi de hiçbir kavgaya girmemelerini tavsiye ediyorum. Çünkü bence saçma, gereksiz ve yersiz, anladınız mı? Ben hoşlanmıyorum bu şekilde şeylerden. Ben üzerimden prim yapılmış, efendime söyleyeyim başlığım çalınmış, konseptim kopya edilmiş. Arkadaşlar benim için no problem yani, anladınız mı? Böyle şeyleri açayım. Zaten burası YouTube arkadaşlar. Burası böyle bir platform. Yani bir şey yapıyorsunuz mesela, sonra aynıları yapılmaya başlanıyor. Ben bundan mutluluk duyuyorum arkadaşlar ancak yani. Hiç kötü bir şey hissetmem. <laughs> İşte o da şöyle yapmış da içeriğimi çalmış da cartla curtla diye kimse için konuşup kimseye prim vermem arkadaşlar. Çünkü olayın yani hayatın özü budur, anladınız mı? Birileri yapar, birileri taklit eder. Mesela TikTok'ta akımlar oluyor, tamam mı? İlla ki o akımları biri başlatmış oluyor ve herkes onun üzerine videolar çekiyor. Bazıları hatta ilk çekenden daha çok izleniyor vesaire vesaire. Bunun örnekleri çok çoğaltılır. Yani olay bir şeyin, bir içeriğin, bir konseptin öncüsü olmak ya da ilki olmaksa zaten bu herkes tarafından bilinen bir şeydir. İlk.
İlki. Mesela Türkiye'de sonradan bir competitive eater çıkarsa eğer, düşünsenize ilk ben olacağım. Ceren'in arkasından yetişiyor diyecekler belki de çoğu. Hatta ondan sonra belki o kişi benimle tanışmak falan isteyecek. Bu arada bunları kesinlikle egodan ya da yaptığım iş aşırı iyi, aşırı mükemmel falan filan diye söylemiyorum. Zaten artık beni tanıyorsunuz ve bunu biliyorsunuzdur. Tamamen şu an değerli olmayabilir ülkemizde ama yolun açılacağını düşündüğüm bir konsept competitive eating. Yani yola açılmışken ben bunu devam ediyor olur muyum hiç bilmiyorum. Ama bu yetenek bende baki kaldığı sürece, Allah da izin verdiği sürece rekor videoları atmaya çalışıyorum işte kendi çapımda. Diğer bir konuya geliyorum hemen. Şimdi ben bu mukbang videosunu biraz da tatlı almamın sebebi önüme işte tatlı yemek ve tatlı konuşmak. Arkadaşlar can yakmayı sevmiyorum, tamam mı? Kimsenin canını yakmayı sevmiyorum. İzleyicimin olsun, hater'ımın olsun, benden nefret edenin olsun, işte bana laf atanın olsun. Ben hoşlanmıyorum abi. Benim fıtratım da yok, anladınız mı? Ama hoşlanmıyorum diye bunu yapmam anlamına gelmiyor bu hiçbir zaman. Korkudan ya da eziklikten kaynaklanıyor zannetmiş herhalde bazıları. Yani bu tamamen kale almadığımdan. <laughs> Yani bunu anlatamamışım herhalde. Çünkü arkadaşlar benim hep söylüyorum, YouTube dışında çok fazla sorumluluğum var. Bu yüzden de yani ben her şeyi kafama takamam burada olan ve ondan sonra hayatı kendime zehir edemem. Bu bilinci de zaten sonradan vardım, anlatmıştım videolarımda. Bana diyorlar, sürekli yorumları okuyorum biliyorsunuz. Gerçekten arkadaşlar şimdi size yorumların tezatlığını anlatıyorum. İsim vermeden ve yorumları yansıtmadan okumamın sebebi o yorumları bulup gidip o kişileri linçlemeyin diye arkadaşlar. Bu arada linçlemeyin diye neden söylüyorum biliyor musunuz? Aslında linçleseniz yorum artar, benim de videom önerilir falan falan. Ama ben bu açıdan bakmıyorum olaya. Bence gereksiz olduğu için. Bence sizin zamanınız o kadar kıymetli ki birilerini linçleyerek harcamayın diye isim vermeden ve yansıtmadan söylüyorum. Ama mutlaka görüyorsunuzdur. Ben yorumlarda görüyorum. Kavgalar da çıkıyor yani. <laughs> Şu şekilde yorumlar var. Biri diyor ki mesela, çok yiyorsun, hayvan gibi yiyorsun, olmayanlara da ver. Senin gibiler yüzünden işte bu ülkede şu oluyor, bu oluyor. Ülkenin IQ ortalaması belli falan. Yani ben ülkenin IQ ortalamasını düşürecek hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Tekrar söylüyorum mesela. Japonya'da inanamamışlardı diyorum ya, bu kadar hani az takipçin var falan demişlerdi. Competitive eater'lar dünyada az kişiler mesela, az. Yani dolayısıyla da onların ülkesinde değerli. Amerika'da değerli, Kore'de değerli. Burada olmayabilir. Problem yok bunda. Ama ben IQ ortalamasını düşürecek bir şey yaptığımı kesinlikle düşünmüyorum. Bunu bir iş olarak görmüyor işte çoğu kişi. Ama başka ülkelerde competitive eater'lık bir iş olduğu için bu yorum bana şöyle gibi geliyor. Bir ressama ne kadar çok resim çiziyorsun ya, kağıtları harcıyorsun boşu boşuna dermişsiniz gibi geliyor. Çünkü yani bu da bir iş. O yüzden de ben de bunu yapıyorum. Competitive eater'lık yapıyorum. Türkiye'de doğacağımı bilsem competitive eater'lık yeteneğinin bende olmasını istemezdim. Çok güzel olsun isterdim. Ya da ne bileyim başka bir yetenek isterdim. Ama bunu istemezdim. Diyorum ya işte yani talebi az. Bu arada bunu ben de bir anda fark ettim o çöp şiş yarışmasında vesaire. Sonra bunun bir meslek olduğunu anlayınca bunu yapmaya başladım. Yani kimseyi de bu arada evine basıp beni izleyeceksin, beni izle zorla diye Kafasına silah dayamıyorum arkadaşlar. Nacizane bir topluluğumuz var şurada. Kendi aramızda gülüp eğlenip rekorlar kırıp sohbet muhabbet ediyoruz. Bunları yaparken de sizi eğlendiriyorsam ne mutlu bana yani. Ben kimseyi zorlamıyorum. Hiçbir YouTuber kimseyi zorlamıyor. Bu kadar kin öfke niye? Ben anlamıyorum gerçekten bunu. Bu kadar kin öfke size çok zarar ve her duygunun aşırısının hayranlık olduğunu zaten size söylemiştim bu arada. Ve benden bu kadar nefret eden insanların benim hayranım olduğunu düşünüyorum. Bazıları sanıyor ki benim şu an mesela 157 bin abonem var. Yani az diyor bunun abonesi. Zaten bu yorumları falan okuyordur diyor. Ben bunun moralini bozayım, modunu düşüreyim işte diyor. Yani çünkü hayatta mutlu olamamış ya da başarmak isteyip bir şeyi başaramamış insanlar genelde karşısındakinin de motivasyonunu ve mutluluğunu düşürmeye çalışırlar, tamam mı? Ben buna inanıyorum arkadaşlar. İnanın ki bana çenen yamuk, ağzın eğri, sesin erkek gibi, dart yazınca ya da işte hayvan gibisin, öküz gibisin yazınca Ali benden soğumuyor. Onu da yazanlar çok var. İşte o sana nasıl katlanıyor da çok yakışıklı çocuk da, işte sen çok çirkinsin falan filan. <laughs> Benden soğumuyor. <laughs> Ben de hayata küsmüyorum arkadaşlar. Çünkü Allah şükür ki sevenler gerçekten sevmeyenlerden kat kat fazla. Çok teşekkür ediyorum. Bu arada videoyu beğenmediyseniz lütfen ama lütfen beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Her beğeniyi bir seviyorum. <laughs> Sonra biri diyor ki mesela gerçekten bunlar yani okunmuş yorumlar arkadaşlar, <laughs> okunmuş yorum. Bunları teyit etmek amaçlı videoların altına da bakabilirsiniz. Diyor ki biri yemek yemek dışında videolar çek. Bunu diyen çok kesim var. Bir kesim de diyor ki sen rekortmensin, yemek yemek dışında hiçbir video çekemezsin. Şimdi ben bu ikinci şeye katılmıyorum arkadaşlar hiç. Rekortmenim ama bunun dışında videolar çekemem. Hani çekmemelisin demek ayrı bir şey, çekemezsin demek ayrı bir şey. Çekiyorum yani işte, atıyorum da çekince. <laughs> Hadi bakalım. Ya da bazıları çekmemelisin diyor, izlenmiyor diyor. Sen rekortmensin, mukbang çekme diyor mesela. Ben her zaman diyordum ki ben mukbang kanalı değilim. Ben hala aynısını diyorum. Ben mukbang kanalı değilim arkadaşlar. Şu an mukbang yapıyorum ama aralara video atmak zorundayım. Şimdi ben haftada bir tane video atsam, competitive sağlam rekorlar. 300 dilim sucuklu pizza yedim arkadaşlar ve dilimin büyüklüğü bu kadardı ve hepsini bitirdim. Kaç izlendi bir bakın Allah'ını seversen yani 45 mi 50 bin mi ne? Şimdi ben haftada bir video atarsam o şekilde sonra 50k 50k izlenirse bu benim ancak video masrafımı çıkartır. Onlara harcadığım parayı çıkartır. Dolayısıyla ben boşa emek harcamış olurum. Bu yüzden de benim sürekli video atmam gerekiyor. Sürekli yemek yeme rekoru atamam. Bunu en başlarda yapıyordum evet ama vücudun yoruluyor ya, onu bir dinlendirmen gerekiyor. Ve psikolojik olarak da başka şeyler yapmak istiyorum. Hatta ikinci kanal mı açsam acaba diye çok düşündüm. Çünkü buraya başka video atınca bu kanalın algoritması bozuluyor. Video izlenmiyor. O video izlenmeyince bir sonraki attığım rekor videosu da az izleniyor mesela. Yani o tek videoda bozulan algoritmayı var ya arkadaşlar, en az iki videoda toparlayabiliyorsunuz. Bilmiyorum. <laughs> Mesela biri diyor ki süreyle ye. Biri diyor ki süreyle yeme. Tadını çıkararak ye. Yoksa ben seni neden izleyeyim? Biri diyor ki çok konuşuyorsun. Konuşma. Hiç konuşma videolarında. Diğerleri diyor ki çok konuş. Biz sohbetini çok seviyoruz. Rekorlarda bile konuş diyor. Ki fark ettiyseniz ben son rekorlarımda hiç konuşmamaya çalışıyorum. Çünkü artık mukbang'le çektiğim için.
Bazıları diyor ki Messo'nun çakmasısın sen. Bazıları diyor ki Messo'nun içerik alman çok iyi oluyor. Bu senin etkileşimin için iyi. O hani bu işi yıllardır yapıyor. Ondan feyiz alman çok normal. Yani bence de çok normal. Ben çakması olarak nitelendirmiyorum. O zaman bütün content creator'lar birbirinin çakması. Bir de Türkiye'de olana sahip çıkmak yok arkadaşlar. Ya bak bu Osmanlı döneminden beri bizim sonumuzu getirmiş, anladınız mı? Hep bir batı <laughs> özentiliği var. Hep bir batı özentiliği var. Biri yazmış ki sen Mesut gibi olabileceğini mi zannediyorsun? İyi, iğrençsin. Aslında bir sürü kişi yazmış ki gerçekten çok teşekkür ederim. Bir kere de ülkenizdekine sahip çıkın. İşte Türkiye'nin tek sorunu bu. Ne var yani kız babalar gibi rekor kırıyor falan filan yazmışlar. Aynen bu aslında olay. Zaten biz kendimizdekine sahip çıkamadığımız için bence bazı şeyler hala bu şekilde. Neyse hiç önemli değil bunlar da. Yani yorumlar o kadar tezat ki zaten siz de fark ediyorsunuzdur. Hatta bazıları altına yazıyor. Görüyorum onları da. İşte kızın kafasını çorba yaptınız yeter artık falan diye. Bazıları diyor ki elinle ye. Şimdi ben elimle yiyorum arkadaşlar. Elimle yediğim videolar var ve bazılarının gerçekten çok hoşuna gidiyor o videolar. Rahatlatıyormuş. Bazıları diyor ki hayvan iyi pislik nalet elinle neden yiyorsun? Ama yani şimdi ben ne yapayım? Hani siz söyleyin. Tamam ne yapayım? Hadi siz söyleyin. Hadi söyleyin dinliyorum. Bunun bir sonu yok. Yani şu an verebileceğim örneklerin hiçbir sonu yok. Bazıları diyor ki ASMR çek. ASMR. Yemek yeme sesleri. Ben de çekmek istiyorum açıkçası. Çünkü neden farklı bir içerik olmasın ki? Ama bazıları diyor ki ASMR videosunun altına iğrenç ASMR izleyecek olsam ASMR kanalına giderdim. Cık, Allah Allah. ASMR değil. Ben o videonun başına yazmışım ASMR. ASMR gördüğün için tıklamayabilirsin. Hani anladınız mı? Aslında bu olay böyle bir döngü yani. Şimdi büyük YouTuber'larda bile bir videosu 2 milyon izleniyor, bir videosu 5 milyon izleniyor. Yani onlarda bile ilgi çekici olmanın belirli kıstasları var demek ki. Görüp tıklayıp tıklamamak sizin elinizde olduğu için mesela bu videoya bile bazılarının ilgisini çeker, bazılarının ilgisini çekmez, tıklamaz. Bir de bu muhabbet var. Gelip aşağıya anama, babama varana kadar kötü kötü şeyler söylüyorlar. Bunlar inceleme için bekletilen yorumlara düşüyor. Çünkü kanal sahipleri bazı kelimeleri yasaklayabiliyor kanalında. Biz hep küfürlü kelimeleri yasakladık. Ben de onları onaylamıyorum <laughs> yani doğal olarak. Ama şimdi yani <laughs> senin yani ben böyle insanlara neden şu an gülüyorum biliyor musun? Çünkü üzülüyorum o insanlar için. Düşünsenize tanımadığı, yüzde tanımadığı bir insanın o kadar küfür edecek kadar önemsemiş onu, anladınız mı? O kadar nefret etmiş, o kadar dokunmuş ki ben dokunmuşum ki ben ona. Vaktini harcamış 1-2 dakika, 5 dakika neyse, sonra yazmış. Ya ben bunun kesinlikle psikolojik bir rahatsızlık olduğunu düşünüyorum mesela. Neyse arkadaşlar, yani olaylar bu şekilde. Bazı şeylere benim de sinirim bozuluyor çünkü artık. Ben daha işte videonun başında söylediğim gibi fıtratıma uygun cevaplar vermeye çalışıyorum. Bir de ben çok gülüyorum böyle şeylere. <laughs> Yani ne bileyim, gereksiz bence.
Arkadaşlar burada siz San Sebastian cheesecake seviyor musunuz? Yorumlara yazın. Yorumlarda buluşalım. Yorumlara çok çok kafam karışıyor gerçekten. O kadar tezat yorumlar yani. Şimdi mesela bir kesimde şöyle diyor. Yorumları boş ver. Sen kendine uygun olanı yap. Şimdi aslında öyle yapılması gerekiyor bir noktada. Ben her zaman diyorum ya, beni siz izliyorsunuz. Dolayısıyla sizin fikirleriniz çok önemli. Ama fikirler bu kadar uyuşmazken, yani mesela bir konuş diyor, bir konuşma diyor. Bu en basit, en basit ve beni en çok arada bırakan örnek. Ya şimdi konuşsam dert, konuşmasam dert. Anladınız mı? Biri diyor ki keyfini çıkararak ye, diğerleri diyor ki zaman ye. Zaten zamanla arkadaşlar benim zaten bir saati geçen hiçbir videom yok yani. Hatta 50 dakikayı geçen hiçbir rekor videom yok. 50 dakika olan videomda cips videosu, onunla konuşmaları falan çıkartırsak ilk baştaki ilk sondaki 43-45 dakika arası bir şey. En en uzun videom o yani. Çok çok uzun videolarım yok. Bunu zaten ağır çekme falan alınca görebilirsiniz yani. Bugün biraz içimi dökmek istedim. Çünkü geçen Ali'ye içimi döktüm. Sonra dedim ki bu böyle olmayacak dedim. Ya sen benim izleyicim değilsin ki dedim Ali'ye. Dedim benim izleyicilerime bunları söyleyip onlardan bir geri dönüt almam lazım dedim. Ancak içim böyle rahat edip böyle soğuyacak dedim. Çünkü ben bazı şeylere şaşırıyordum. Ali dedi ki haklısın. İzleyicilerine konuş dedi. Bunu da söyleyeceğim. YouTuber'ları salla, akrabalarını salla, arkadaşlarını salla gibi yorumlar da okuyorum. Arkadaşlar ben öyle şeyler yapmam. Çünkü yapmam yani. Akrabalarıma sallarsam eğer zaten o videoyu bayağı bir biplemem gerekir yani. YouTuber'lara zaten sallamam. Çünkü benimle derdi olanları zaten kale almıyorum. Benimle derdi olmayanları da seviyorum <laughs> yani. Dolayısıyla da sallayamam yani. Ama arkadaşlarıma sallayabilir miyim acaba? <laughs> Sallamam. İşte o da hayatımdan çıkınca onu da kale almıyorum çünkü artık o değersiz bir arkadaş olmuş oluyor benim gözümde. Siz diyeceksiniz ki en çok izlenen içerikleri yapmıyorsun. Ama ne yapayım? <laughs> Bir gün yapmayı deneyebilirim ama ben bir tane kötü yorumları okuyorum diye bir video çekmeye çalışmıştım. Video böyle o kadar komik olmuştu ki. <laughs> Kötü yorum yapana neredeyse teşekkür edecektim. Arkadaşlar o şekil. Ay bayağı da yedim. Tatlı tatlı konuştum. Bak şimdi tatlı yedim ve tatlı tatlı konuştum. Şimdi yoksa ben bu videoda şöyle böyle diye böyle heyecanlı heyecanlı konuşmaya başlayacaktım. Rahatladım. Arkadaşlar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olup tüm bildirimleri açarak videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenmediyseniz lütfen ama lütfen beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar videoyu beğenelim, beğenelim ki ben de biraz kendimi iyi hissedeyim. <laughs> Biraz da böyle yorgun hissediyorum kendimi birkaç gündür. Akşam Nonolive'daki yayına mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Cerenlerdeyiz ailesi olarak beni desteklemeye gelebilirsiniz. Çünkü canlı yayında canlı canlı yemek yeme rekoru kıracağım. Hem de dev yiyecekle. Linki ve ID'yi aşağı yorumlara sabitleyeceğim. Sizleri seviyorum. Herkese iyi günler, sevgiyle kalın. Görüşürüz. Bay bay.